Dostlarım iyi akşamlar. Son attığım videodaki Bitcoin aynı seviyelerinde hala devam ediyor. 4 saatlik mumu şu an yeşil yakmış durumda ama sakın ola sakın hani panik yapmayın dediğim kadar da Bitcoin dönüş yaptı diye hemen piyasaya atılıp alım yapmaya başlamayın arkadaşlar. Şu an hiçbir şey belli değil. Kesin bir sonuç yok. Hani yükselecek mi düşecek mi? Ya şu an baskılama yönünde bir hareketler var sanki. Long short oranlarına da bakıyorum. Shortlar gerçekten çok fazla. Ama bir yerlerden de hacim o kadar güzel düzeliyor ki sanki atlardan topluyorlar gibi yukarı yönlü bir yükselmek isteyen bir emare de var. Ama şu an hiçbir indikatör, yani hiçbir indikatör demeyeyim de en azından benim baktığım indikatörler Bitcoin'de henüz al sinyali vermiş değil. O yüzden çok dikkatli olun arkadaşlar. Önümüzdeki 4 saatlik kapanışları ve bugünkü günlük kapanışı beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Pitbull token'a geldiğimizde de buna bağlı olarak gördüğünüz gibi son video attığım videodaki seviyelerinde aşağı yukarı git gel yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Kiminiz çok güzel yorumlar yazıyor, kiminiz ortaklığımızı dile getirip güzel şeyler hayal kuruyor. Kimimiz de olumsuz yorumlar yapıyor. Hiç önemli değil, çok sağ olun. Hani varlığınız yeter arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz sonuçta burada alın satın demiyoruz. Şöyle bir şey de var. Bitcoin Pitbull'u tepeden almış insanlar illaki vardır aramızda. Ben de tepeden almış biri olmasam da hani ben de bu seviyelerin biraz üstünde almış bir insanım. Biz kimseye al demiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Bitcoin düştüğünden dolayı şu an Pitbull buralarda. Eğer Pitbull Bitcoin hareketine bağlı olmasaydı, bağımsız olsaydı ne kadar çıkarsa çıksın yani Bitcoin'i ters bir hareketine yine düşecekti. O yüzden yavaş yavaş gidelim. Sakin sakin gidelim. Bizim amacımız uzun vade. Kısa vadede bana kazandıracak projeyi gelip bunlardan birini söyleyin. Ben de gideyim ona atayım paramı. Ben niye bekleyeyim ki? Hani mecbur uzun vadede bekleyeceğiz. Proje sağlam arkadaşlar. 41 katrilyon az. Evet, çok fazla. Evet ama talep arza bakmaz. Canlarınızı yediklerim. Bunu unutmayın. Bunu bilin. Bir gün elbet hep beraber güleceğiz. Belki sürüneceğimiz günler de gelecek diplerde. Ama bir gün hep beraber şahlanıp kalkacağız inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Sakın piyasanın gazına gelip de alım satım hızlandırmayın yani. Böyle hemen zap diye dalmayın. Mesela şu an ben videoyu açtığımdan itibaren yaklaşık 100 dolar falan geriye düştü galiba. Ya bu piyasada herkes çok iyi bilmez. Olasılıkları dile getirir. İnsanlar size duymak istediğinizi söylediği için inanırsınız. Hoşunuza gider. Bu size aldırır. Psikolojinizi doğru yönetin. Psikolojinizi ne zaman doğru yönetirseniz kazanmaya o zaman başlarsınız. Benim psikolojim çok kötü. Yani aşırı kötü arkadaşlar. Bunu dile getirmek istiyorum size. Benim psikolojim kötünün de kötüsü. Yani o yüzden önce psikolojinizi yönetin.
Uzatmak istemiyorum. Uyarı niteliğinde bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Dikkat edin.